Merhaba arkadaşlar, ben Seyit Alp. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Dream League Soccer 2020'de bir maç yapacağız. Şöyle gösteri maçı yapıyorum ben. Şöyle kadroma ben baktım videodan önce arkadaşlar. O zaman başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim ilk önce. Karlı bir havada maç yapacağız arkadaşlar. Saha bizim sahamız, evimizde oynuyoruz. Evet, şimdi ben spikerlik yapmayacağım. Sadece şimdi yani iyi de yapayım arkadaşlar ya da şöyle Dervişoğlu'na attı. Halil Dervişoğlu'nda top. Son kaptırdı Halil Dervişoğlu. Top Ronaldo. Ronaldo'dan sona. Sondan Da Silva'ya. Da Silva ortayı açacak. Da Silva vuruyor dışarı. Çok kötü bir orta yaptı Da Silva. Sadece kendi takımımın spikerliğini yapacağım arkadaşlar. Şimdi top Djirou'da. Djiru verdi pasa sonu. Şimdi top sonda. Kamara kaptırdı son. Kamara alamadı. Firi aldı. Şimdi top Halil'de. Halil Dervişoğlu. Ondan sonra ve offside. Offside'a yakalandık arkadaşlar. Evet, çok net. Tamam. O zaman serbest offside'larını kullandılar. Hemen alalım topu ellerinden. Top Djirou'da. Djiru. Djirou'dan sonra. Son gole gidiyor. Son kaptırdı. Da Silva. Da Silva aldı. Da Silva vuruyor kaleci. Son ortayı açamadı. Dışarıda açtı yani. Sahanın içinden açmadı arkadaşlar. Şimdi top Djirou'da. Djiru vurdu kafayı. Şimdi Kamara alabilecek mi? Kamara serbest vuruş yapıyor. Serbest vuruşlarını kullandılar. Top hala bizde. Şimdi top Halil Dervişoğlu'na gidecek mi? Gidemedi. Kaptırdı Halil Dervişoğlu. Şimdi Ronan alabilecek mi? Alamadı. Kamara. Kamara koşuyor. Ali Gihazal aldı. Ali Gihazal'dan Djirou'ya. Djirou'dan Son'a. Son'dan Dervişoğlu'na. Dervişoğlu'ndan Da Silva'ya. Halil Dervişoğlu'ndan Da Silva'ya. Şimdi Da Silva. Da Silva vuruyor ortayı. Nasıl vuramadı Djiru onu? Vuramadım arkadaşlar. Ve ilk yarı bitti. Tam 1-1 0-0 berabere bitti arkadaşlar ilk yarı.
Haydi ikinci yarıyı başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi top Reggio'da. Reggio. Reggio kaptırdı. Şimdi Kamara alabilecek mi? Kamara alamadı. Şimdi Ronan alabilecek mi? Ronan aldı. Top Ronan'da. Ronan'dan Halil Dervişoğlu'na. Halil Dervişoğlu'ndan oğlundan Son'a. Son'dan tekrar Halil Dervişoğlu'na. Halil Dervişoğlu ortayı açacak. Halil Dervişoğlu açtı. Kimse dokunamadı. Bu maç bizim arkadaşlar. Ben herkese dalacağım şimdi. Şimdi hadi dalalım. Garces topun sahibi. Garces topu tuttu arkadaşlar. Bunlar bazı takımlar çok güçlü oluyor arkadaşlar maç yapınca. O yüzden yenemiyorum. Bazen yeniliyorum ama çok nadiren tabi. Yine çok nadiren berabere oluyor. Bazen de şey oluyor. Hatta hiç beraber olmuyor. Şey oluyor, hep yeniyorum arkadaşlar. Bunu da yenmem lazım da işte. Zor oluyor. Tamam hadi şimdi Halil Dervişoğlu'nda top. Halil Dervişoğlu'ndan şimdi Kort alabilir mi? Alamadı. Ali Gihazal. Ali Gihazal alamadı. Şimdi top Ronan'da. Ronan aldı topu. Şimdi top Halil Dervişoğlu'nda. Dervişoğlu çok kötü vuruyor ama son yetişebilecek mi? Yetişemedi son. Hatta şey aldı, yetişmedi değil de diğer rakip aldı. Yoksa yetişirdi rakip olmasaydı. Şimdi Dejuru bir vurdu. Kaleci tuttu. Evet arkadaşlar. Maç devam ediyor. Ali Gihazal da top kaptırdı. Sonra Ali Gihazal tekrar alabilecek mi? Alamadı. Maç bitti sanırım. Evet bitti. Bitti. Nasıl oynuyoruz o zaman? Hiç artı bir falan eklemediler. Artı 3 falan eklemediler. Neyse şimdi bitiririz zaten. Bak bitti arkadaşlar. Şimdi uzatmanın ilk yarısına başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi top Halil Dervişoğlu'nda değil, rakipteydi top. Yanlış söyledim arkadaşlar. Şimdi Da Silva alabilecek mi? Aldı Da Silva. Ondan sonra sondan Halil Dervişoğlu'na. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu son yetişti. Tekrar kaptırdı.
Halil Dervişoğlu tekrar aldı. Ondan sonra sondan bunlar nasıl dalıyor ama? Bunlar ben bir dalarım kafalarına düşerler. Hadi arkadaşlar, uzatmanın ikinci yarısındayız. Alamıyorum ki bunlardan, bu pisliklerden topu. Beni deli ettiler bunlar. Onlara bir golü çakmak istiyorum canım da. Ha şimdi. Canım onlara şey yapmak istiyor. Golü öyle güzel bir çakmak istiyor ki. Halil Dervişoğlu çak. Ben A tuşuna basıyorum. Nasıl şey oluyor? B tuşuna basmış gibi oluyor. Bu sorunu da çözsünler yani. Şimdi top da Da Silva alabilecek mi? Da Silva uzatmanın sonu. Evet, penaltı atışlarına arkadaşlar geldik. Tutarız inşallah. Şöyle totem yapalım. İşe yaramadı. Bak çok sinirlendim. Acayip güzel çekeceğim. Çakacağım bakın şimdi arkadaşlar. Alın lan. Alın. Bunu hak ettiniz siz. Şurayı, şu köşeyi tahmin edecek. Yok. Yan diğer köşe arkadaşlar. Ben de o zaman şuraya atarım. Al nefis gol. Beni deli ettiniz. Nefis gol. Artık şuraya. Bakın tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunların taktiği ne biliyor musunuz? Siz de öğreniyorsanız böyle penaltı atışlarına kalırsanız bu golleri yemeyin. Bakın iki kere şöyle şeye yiyor. Neydi adı? Sola atıyor iki kere. Sonra yana atıyor arkadaşlar. Yani sağa atıyor. Diğerinde yine sol iki tane. Yine bir tane sağ arkadaşlar. Böyle gidiyor bu taktik arkadaşlar. Size taktik vereyim. Bunu ben artık öğrendim. Yani yemem bu işleri ben. Tuttu kalecileri. Bakın yine bura. Hangisini tutanın? Oraymış. Arkadaşlar 2-2 sanırım taktik. Şimdi şurayı yapıştırıyorum golü. Nasıl değil ya gol. Atamayın inşallah. Tutarız. Hayır, rahim olmaz inşallah. Kazandılar ya. Pislik bunlar ya. Pislik bunlar arkadaşlar.
Zaten takımlarında hep gavur şey var. Bir tane Türk yok. Bunlar gavur. Bizde Türk var. Adı Halil Dervişoğlu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay.